Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün Sayın Gökçek bize gastritle ilgili bilgiler verecek. Gastrit rahatsızlıkları neden olur, nasıl oluşur, nasıl kurtulabiliriz bu rahatsızlıklardan, değil mi Sayın Gökçek Bey?
Tabii.
Hemen bahsedelim sevgili izleyenlere.
Bahsedelim. Özellikle e, gastritin birçok faktör tetikliyor da e, Helikobakter Pilori isimli bakteri, akıllı bakteri diyebiliriz. Gastritin oluşmasında yüzde seksen bu bakteri rol oynuyor.
Evet.
Bu bakteri diğer bakterilerden farklı olarak sabun köpüğü gibi bir köpük sağlık üretiyor. Bu köpüğün içerisinde gizleniyor. Normal olarak mide asidi çok sert bir asit. Bakteri, virüs, mantarı yakar. Fakat bunu yakamıyor. Çünkü kö köpüğün içerisinde gizleniyor. Deriyi deldikten sonra altına geçiyor ve altına tahribata devam ediyor. Helikobakter Pilori. Artı insanların aşırı ilaç kullanması, mideyi sürekli tansiyon hapları, kolesterol, diyabet hapları vesaire kullanmaları mideyi zamanla ne yapıyor? Tahriş ediyor, tahrip ediyor, yara. Mesela burada bu kitap Almanca
Hı hı.
on bir bin kimyasal ilacın yan tesirleri. Mesela kortizon kemik incelmesine sebep olur. Kemikleri cam kemik haline getiriyor. Deriyi inceltiyor. Yüz ay yüz haline geliyor. Yüzde problemler ortaya çıkıyor vesaire. Kimyasal ilaç kullananlar sonunda birçok hastalık, karaciğer yağlanması, böbrekler yavaş yavaş fonksiyonunu yitiriyor. Böbrek iflas edebilir yani. Birçok tansiyon, kolesterol, diyabet hapı kullananların böbreklere gidiyor. Kullandığımız bütün ilaçlar önce mideye zarar veriyor. Bununla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde Profesör Doktor Çerny, Profesör Doktor Wester, Profesör Doktor Miller klinik araştırması yapmışlar. Yapmış oldukları araştırmada <clears throat> dünyada gastrit, ülser, reflü, enterit yani ince bağırsak iltihaplanması, on iki parmak bağırsaklarında iltihap ve yaralara karşı en etkili bitki lahana.
Lahana.
Bildiğimiz lahana. Fakat lahananın kişi evde mikserde çekse, suyunu içse olur mu? Olur ve de olmaz. Neden olur, neden olmaz?
Sade kaldığı için mi?
Eğer lahana kişi evde kendisi mikserde çeker de suyunu içerse, koruyucu bir madde olmadığı için uzun süre lahana suyu içerse gastrite karşı bu sefer guatra yakalanır.
Guatra çeviriyor.
Guatra evet yakalanabilir. Çünkü lahananın birleşiminde çok az miktarda tiyosiyanat var. Bu tiroid bezine iyot akışını engeller, guatra sebep olur. Yani gastritten kurtulayım derken bu sefer guatra ortaya çıkabilir. Lahananın biz bu nedenle üzerinde yoğun bir çalışma yaptık. Birleşiminde on dokuz çeşit bitki içeren bu toniği ürettik. Gökçek tonik.
Gökçek tonik.
Bunu kullandığı zaman kişi iksirle birlikte hiçbir yan etkisi yok. Bir, üç veya dört haftada en ağır gastriti iyileştirir. Hatta pangastrit, yani bütün mideyi böyle iltihap, yara kaplamış olsa dahi iyileştirir.
Onun ağrıları da çok ciddi İbrahim Bey.
Tabii mesela Bağcılar'dan bir hanımefendi beş yıl önce bize geldiğinde on beş yıldır hiçbir şey yemiyor.
Çok kötü bir ağrısı var.
Ne, ne yese dokunuyor.
Yediği de tetikliyor çünkü.
Onu seçiyor, bunu seçiyor, reflüsü var, midesi eşkiyor, kaynıyor.
Ekşime, kaynama, sırta doğru giden bir ağrı.
Evet. Birçok rahatsız. Dedim ki altı hafta, yedi hafta kullanın bir bakalım. Çünkü ağır bir vaka. iki hafta kullandı. Ben aradım. Dedim ki İbrahim Bey artık kullanmıyorum. Ne oldu? İyileştim.
Süper.
Dedim iyileştin ama tamamen hiçbir şey kalmaması için devam edin. Yok yok dedi. Taş olsa bile yerim <laughs> artık gerek yok dedi.
Yani insan artık korkuyor. Yemek yemeye korkuyor.
Bununla ilgili Kaliforniya Stanford Üniversitesi'nden Amerika Birleşik Devletleri'nden Profesör Doktor Çerni ve ekibi. Profesör Doktor Wessler, Profesör Doktor Müller. Ayrı ayrı zamanlarda ayrı ayrı ekipleriyle yapmış oldukları klinik araştırmasında gastrit, ülser, pangastrit, reflü, on iki parmak bağırsağındaki iltihap, ince bağırsaktaki iltihap yani enterit iyileştirdiği belgelenmiştir. Belgeli. Ha biz ne yaptık? Bunu yan tesirini ortadan kaldırdık, daha etkili hale getirdik.